Hepinize merhaba. Son üç aydır IŞİD aktif hale geldi ve İran'dan başlayarak bölgede, Türkiye'de dahil Irak ve Suriye'de çeşitli terörist saldırılarda bulundu. Son saldırısı yirmi iki Mart'ta Moskova'da bir konser salonunda oldu ve yüz otuzdan fazla insan öldü. Gerçi henüz IŞİD üstlenmiş olsa da Rusya bir Ukrayna parmağına işaret ediyor. E, ama netice itibariyle ortada bir terör saldırısı var ve bu tip terör saldırılarının arkasında kimi zaman esas adresle görünen adres arasında zaman zaman farklar olabilir. İstihbarat örgütlerinin buralarda yanlış bayrak gösterme eylemleriyle çeşitli operasyonlarının yaptığını geçmiş dönemlerden biliyoruz. Dolayısıyla bu tip terörist saldırıları daha çok siyasi arka planıyla ancak analiz etmekte biz gazeteciler açısından yarar var. Öbür türlü doğrudan faile yönelik herhangi bir araştırma için zaten elimizde yeterince şu anda bulgu yok. Önümüzdeki günlerde Rusya bu konudaki soruşturmasını derinleştirdikçe daha çok veri ortaya çıkacak ve netleşecektir. Biz işin siyasi arka planını analiz etmeliyiz öncelikle. Şimdi tabii Moskova'daki bu terörist saldırının tam da ortasında, yani operasyon sürüyorken Amerikalı yetkililerin John Kirby, Beyaz Saray sözcülerinden John Kirby'nin örneğin çıkıp saldırıyı Ukrayna'nın ya da işte Ukraynalıların dahli olduğuna dair en ufak bir emare yok biçiminde bir açıklama yapması hakikaten Moskova, Moskova'dan da işaret edildiği gibi fazlasıyla şüpheliydi. Daha çünkü operasyon bile sürüyor. Putin başta olmak üzere Rus yetkililer zaten demin de söylediğim gibi bu meselede bir Ukrayna bağına işaret ediyorlar. Zaten teröristlerin Ukrayna sınırından kaçma hazırlığındayken yakalandığının da altını çiziyorlar. Kuşkusuz burada IŞİD'li militanlar da olabilir. Onlara yönelik Batı destekli bir takım istihbarat örgütlerinin dolaylı yönlendirmesiyle de bu tip eylemlere yöneltilmiş olabilir. Bunlar kuşkusuz soruşturmanın sonunda anlaşılacaktır. Şimdilik bunları söylememiz spekülasyondan öteye gitmez. Fakat tabii yine de yani ortada böyle bir durum varken IŞİD'in son birkaç aydır böyle üst üste bir takım saldırılar yapıyor olması e, tuhaf. Niye derseniz IŞİD zaten bir nevi kullanışlı düşmandır. Ağırlıklı olarak da işte Ocak ayının başından beri son üç aydır e, yeniden sahneye çıkmış durumda. İran'da, Türkiye'de, Irak'ta, Suriye'de ve e, Rusya'da saldırılar düzenliyor. Bunlardan tabii İran'da ve Rusya'da olanlar hakikaten o ülkeler açısından bir ilk bu büyüklükte, yeri, zamanı, etkisi bakımından. Hatırlayın, İran'da üç Ocak'ta Kasım Süleymani'nin ölüm yıldönümü törenlerinde IŞİD terör saldırısı yapmış ve Çok fazla insan ölmüştü. Keza Rusya'da da öyle. Arada da işte Irak, Suriye ve Türkiye'de saldırılar var. Türkiye'de biliyorsunuz bir kilise saldırısı da dahil IŞİD eylemleri olmuştu. Şimdi bu meseleyi anlamamız için bizim bazı siyasi gelişmeleri tartışmamız lazım. Nedir bunlar derseniz. Şimdi bakın yedi Ekim'den bu yana bölgede yeni bir durum var. Bu yeni durumun da getirisiyle Irak hükümeti resmi olarak Amerikan askerlerinin topraklarından çekilmesini talep etmişti. IŞİD karşıtı koalisyon adı altında Amerikan askerleri biliyorsunuz Irak'ta bulunuyor ve Irak hükümeti de dedi ki yani bölgemizde, ülke, ülkemizde de bölgemizde de bir IŞİD tehdidi kalmadı. Dolayısıyla sizin IŞİD karşıtı koalisyon olarak bulunmanıza gerek yok. Artık topraklarımızı terk edin. Bu süreçte aslında Rusya, İran ve Türkiye'nin oluşturduğu Astana platformunun da önemli konularından biri Amerika'nın bölgedeki askeri varlığının sona erdirilmesi meselesiydi. İşte tam da bu süreçte yani Amerika'nın Irak'tan ve Suriye'den çıkarılmasının gündeme geldiği, işte bin iki yüz civarında asker Irak'ta, dokuz yüz civarında asker Suriye'de var resmi olarak. Bunların çıkarılmasının gündeme geldiği süreçte ve işte Iraklı yetkililerin başta Başbakan Sudani olmak üzere IŞİD bitti, topraklarımızda Amerika'ya gerek yok dediği süreçte ve tam da IŞİD karşıtı koalisyonun varlığının müzakere edilmeye başladığı süreçte birden IŞİD ortaya çıktı ve üç aydır saldırılar düzenliyor. Yani bu e, tesadüf mü? E, değil bana kalırsa. Niye derseniz biraz IŞİD'i hatırlarsanız iki bin on dörtte de birden böyle ortaya çıkmış ve neredeyse Irak'ın ve Suriye'nin yarısına el koyan bir örgüte dönüşmüştü. O zaman da söylemiştik. Bu konuda bir kitabımız da var. Bu arada dağıttık ortalığı. Evet, IŞİD Kara Terör kitabını yazmıştım. iki bin on dörtten itibaren Amerika tarafından tabii IŞİD, P Y D, Y P G'ye karşı bir aslında uluslararası meşruiyet kazandırmak için bu örgüte IŞİD'i değerlendirmişti, kullanmıştı. Hatırlayın o ara Atlantik medyası işte kötü IŞİD'e karşı böyle insanlığı savunan bir iyi P Y D, iyi Y P G temasını ince ince işlemişti. Ve böylece de işte Suriye'nin kuzeyinde bir P Y D, Y P G devleti oluşturmanın yollarını, taşlarını döşemiş oldu. Şimdi bu kitapta da yazmıştım. Kuşkusuz hani Trump'ın söylediği gibi öyle işte IŞİD'i Obama kurdu diye bir durum elbette yok. Ama sonuçta IŞİD'in ortaya çıkmasında da Amerika'nın Irak ve Afganistan işgallerinin elbette etkisi var. Yine bu tip örgütleri daha kendi eylemlerine ya da kendi amaçlarına dönük kullanabilmek üzere zaman zaman istihbarat örgütlerinin de faaliyetleri olduğunu biliyoruz. Tam bu süreçte IŞİD'in esas kurucularının ve işte bir, iki, üç sıradaki liderlerinin bir şekilde öldürülüp Bağdadi'nin IŞİD'in başına geçiyor olması üzerinde önemli durulması gereken bir şey. Neyse, o ayrıntılara çok girmeyeyim ama netice itibariyle IŞİD'in eylemlerine baktığımızda başından bu yana Amerika içinde bir kullanışlı düşman anlamına gelecek bir yapısı var. Niyeyse IŞİD Amerikan hedeflerinden daha çok bölgedeki işte İran'ı, Irak'ı, Türkiye'yi, Suriye'yi hedef alan eylemler yapmış oldu. Bunun altını önemli çizelim. Şimdi gelelim bugüne. Şimdi konu eğer Amerika'nın askeri varlığının tartışılmasıysa burada tabii önemli olan Suriye'den çok Irak. Çünkü Irak doğrudan bu konuda müzakereleri başlattı da diyebiliriz. Zaten denklem şöyle, yani eğer Irak'tan zaten çıkarsa Suriye'den de çıkmak zorunda kalacaktır. Peki Suriye'den de çıkmak zorunda kalırsa Amerika ne olur tablo? E, haliyle bunca zamandır e, inşa etmeye çalıştığı P Y D, Y P G devletinin e, hedef, o hedef çökmüş olur. İşte tam da bu süreçte IŞİD'in ortaya çıkması Amerika'nın bölgedeki varlığını sürdürmesine gerekçe üretecek şekilde yeniden aktif olması, saldırılar düzenlemesi elbette bana kalırsa yine onun kullanışlı düşman olma özelliğiyle ilgili bir durum. Şimdi gelelim Rusya'nın iddialarına, yani işin Ukrayna bağı meselesine. Şimdi tabii o bağ var mı yok mu soruşturmada ortaya çıkacaktır. Fakat bir siyasi analiz yaparken burada Ukrayna cephesi boyutunu da e, mutlaka ele almamız gerekir. E, çünkü demin de söyledik, yani daha çatışmanın ortasında e, Amerika'nın e, operasyon sırası sürerken neredeyse parmağıyla IŞİD'i fail olarak göstermiş olması e, tuhaftı. E, bu önümüzdeki günlerde netleşecektir. Şimdi bakın, iki konu var. Bunların ikisini de biz bu yayınlarda aslında ele aldık. Biri Nuland'ın istifasını değerlendirdiğimiz programdaydı. Orada hatırlatmıştık. Amerika'nın Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Ukrayna operatörü Nuland, Kiev ziyaretinde otuz bir Ocak'ta Putin'e savaş alanında güzel sürprizlerimiz olacak demişti. Bunun altını çizelim. İkincisi yine iki Mart tarihli videomuzda değerlendirmiştik. Amerika uzun savaş isteyecek ama Ukrayna cephesinde de yapacakları kalmadı. Bunu sürdürmek istiyor İngiltere ile birlikte. Peki nasıl olacak? Ya Ukrayna'ya savaşacak asker gönderecekler demiştik ya da Ukrayna cephesine özel savaş ihraç edecekler. Asimetrik savaş, terör vesaire ihraç edecekler demiştik. Şimdi bunun da altını çizelim ve önümüzdeki günlerde ortaya çıkacak verileri değerlendirirken bu analizi de hatırlayalım ve işte o sürece kadar da şunun altını önemli çizelim.
Bölgemiz hakikaten ilginç bir dönemden geçiyor. İşte Orta Asya'dan Ukrayna'ya, Irak ve Suriye'den Karadeniz'e geniş coğrafyamızda çok önemli bir güç mücadelesi var. Ve bu güç mücadelesi içerisinde sadece faile işaret eden parmaklara bakmak aldatıcı olabilir. O nedenle geniş bir siyasi arka plana bakmamız gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.